Var mısın dostum? Geceleri yıldızlarla paylaşmaya, seher vakti ıssız dağları aşmaya, barış güvercinleri gibi uçmaya, dağlarda, mağaralarda yaşamaya, hayatın zorluklarına alışmaya var mısın, var mısın dostum? Aldanır, gaflet uykusuna yatan, bize akıl fikir vermiş yaratan, sabah erken fırlayıp yataktan, basiret gözüyle beyazı karadan ayırmaya, ayırmaya var mısın dostum? Arkamıza hiç bakmadan ileriye, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye diye, bir Allah dostu alimi dinlemeye, önünde diz çöküp saygıyla eğilmeye var mısın, var mısın dostum? Aşk odununda yanmaya, acılara, çilelere dayanmaya, Hakka yalvarıp yakarmaya, Allah Allah diye haykırmaya var mısın, var mısın dostum? Ölmeden önce ölmeye, sözümüzden dönmemeye, bir mum gibi erimeye, ateşin üzerinde yürümeye var mısın, var mısın dostum? Manevi gıdasını alsın ruhumuz, dostsuz dağları aşmazdı Yunus. Dolaşırdı dağda taşta aç susuz. Biz de Yunus'un yolunda uykusuz yürümeye, yürümeye var mısın dostum? Yaratandan ötürü yaratılanları sevmeye, hoşgörüye, barışa, manen yükselmeye, açları doyurmaya, çıplakları giydirmeye, dargınları, kırgınları barıştırmak için devreye girmeye, girmeye var mısın dostum?
İlim, irfan öğrenen Kur'an bülbüllerine, çalışmaları için derslerine, ödevlerine, yüce kitabımız Hazreti Kur'an'ı ellerine, bulaşıklarını yıkayıp yemeklerini önlerine vermeye, vermeye var mısın dostum? Gençlik nimetini kaçırmadan, hastalanmadan, yaşlanmadan, dalgınlık, bunaklık yaşamadan, Azrail aleyhisselam kapımızı çalmadan benimle, benimle var mısın dostum? Aldatmasın bizleri şu dünyanın süsü, ağlatır fakiri, yoksulu, yetimi, öksüzü. Görelim Bağdat'ı, Yemen'i, Kudüs'ü. Mescidi Aksa'ya soralım Resulümüzü. Var mısın, var mısın dostum? Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye, Kabe'ye yüz sürmeye, ihramlara bürünmeye, yerlerde sürünmeye var mısın, var mısın dostum? Dünyayla irtibatı kesmeye, günahlardan temizlenmeye, Hazreti İsmail gibi kesilmeye, her adımımızı, her adımımızı besmeleyle atmaya, atmaya var mısın dostum? Yakasız beyaz gömleği giymeye, Azrail aleyhisselama hoş geldin demeye, Münker ve Nekir'e cevap vermeye, benimle, benimle kara toprağa girmeye var mısın, var mısın dostum, var mısın dostum, var mısın dostum, var mısın dostum?